Rize'de çevre illerden gelen hastalarla yüzde yüz dolulukla çalışan yoğun bakım servislerinde yatak sayısı hastalara yetmiyor. Eğitim Araştırma Hastanesi acil servis binasında yapılan yeni yoğun bakım ünitesi ise en erken bir ay içinde hizmete açılacak.
Hemşire eğitimi, bir takım tıbbi cihaz malzemeleri çok elzem değil. Yani açılışa işlevselliğe engel değil.
Fizik olarak açılışımızı engelleyecek bir şey yok aslında.
Ee,
Şu anda personeli elzem.
yani bir, bir buçuk ay maksimum süre.
Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni acil servisini ziyaret ederek incelemelerde bulundu.
Evet. Yani, evet.
E, ambulans girişi olduğu için diğeri de sarı alandan hasta alabiliyor.
Yani sterilizasyona riayet edelim diye girmiyoruz. Arkadaşlara kolay gelsin, selam ediyorum, başarı diliyorum.
Toplam üç bin beş yüz elli sekiz metrekare kapalı alana sahip modern tıbbi cihazlar ve ekipmanlarla donatılan acil serviste hizmetler devam ediyor. Acil servisin üst katındaysa on iki yataklı erişkin, on iki yataklı da yeni doğan olmak üzere yirmi dört yataklı yoğun bakım ünitesi ve acil diyaliz ünitesinin hizmete açılması için de hazırlıklar sürüyor. Vali Baydaş, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Yılmaz, İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Tepe ve Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Özcan Yavaşi'den son durum hakkında bilgi aldı. İl Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Tepe, Rize'de yoğun bakım yatak sayısının yetmediğini açıkladı.
Bizim Rize genelinde en büyük eksiğimiz yoğun bakım yatak sayımızın yetmiyor olması. Niye yetmiyor? Artvin ili de artık Rize'ye geliyor sağlık hizmetine.
Doluluk ne kadar?
Yüzde yüz.
Öyle mi? Doluluk.
Bizim asıl olan yoğun bakım yatak sayılarını arttırmak.
Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Yılmaz, yeni doğan yoğun bakımın Rize için çok büyük bir ihtiyaç olduğunu vurguladı.
Yani yeni doğan özellikle ayrı. Buraya da erişkin yapabilirdik. Ama sonra bir anneyi transfer etmek başka bir şehre Giresun. Yani yeni doğan özellikle ayrı. Buraya da erişkin yapabilirdik. Ama sonra bir anneyi transfer etmek başka bir şehre, Giresun'a daha ciddi oluyordu. Yabancı bir ortam, transfer çok büyük bir riskli. Yani burası istenildiğinde dönüştürülebilirdi. Yani isterseniz ihtiyaca göre erişkine de dönebilir ama e, bu da çok ciddi bir ihtiyaçtı bize için.
Vali İhsan Selim Baydaş, hizmete açılan yeni acil serviste şehrin ciddi bir eksiğinin tamamlandığını söyledi.
Acil servisin hem e, kendi alt katındaki e, acil kısım zaten çalışmaya başlamış. Üst tarafta da bir e, çocuk yoğun bakım, yeni doğan yoğun bakım ve e, yetişkin yoğun bakım servisi var. Onlar da tamamlanmış. Tesisatı, teçhizatı tamamlanmış. E, teknik bir takım düzenlemeler ve personel görevlendirmesinden sonra faaliyete geçecek. O hakikaten şehrin ve diyaliz ünitesi var ayrıca. Şehrin ciddi bir eksiği e, tamamlanmış.